Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçen videoda Kar Vadisi'ni geçmiştik. Şimdi sizinle birlikte sırada çöl biyomunu geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir video atamadığım için özür dilerim. Sürekli çöl biyomunu çekerken sıkıntılar oldu ama daha önce çok e, birkaç kez denediğim için her şey tamamlanmış duruyor arkadaşlar neredeyse. Arkadaşlar şimdi hemen e, başlayalım. Ben nereye gideceğimizi planlamıştım. Arkadaşlar ama öncelikle e, söylediğim gibi diğer videolarımda burada da parayla kurtarılacak bir ay var. O yüzden paraları toplamamız lazım arkadaşlar. Hemen şu tarafa gideceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Bütün paraları da toplamayacağım. Çok uzun sürüyor. Zaten arkadaşlar iki e, koldan birinde para çıkıyor. Ondan sonra diğer iki kolda. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Şurada da e, paranın olması lazım. Tamam. Arkadaşlar bir de oyun sesi çok rahatsız ettiği için müziği kapattım. Bir de videolarda sesi tamamen kıssam da müzik full geliyor. Şu parayı da alayım ve şu tarafa çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar e, çıkmak e, zor değildi. Niyeyse bu sefer biraz zor geldi herhalde bana. Arkadaşlar şuradan paraları alıp anahtarı alıyoruz ve şu yukarıda da bir tane <coughs> e, anahtar e, para var. Arkadaşlar bu arada hasta olduğum için sesim pek iyi gelmiyor. Biliyorum. E, videoları kaydedememe e, nedenlerinden biri de zaten buydu. Arkadaşlar hemen e, şu ağaçların üzerinde de paralar var. Bu timsahlar saldırıyor bu arada ama ben onlara hiç bulaşmadan şöyle gidip paraları alacağım. Bu arada arkadaşlar suyun içinde de paralar var. Onun için de şöyle yapacağız. Arkadaşlar şöyle şekil değiştirince kimse fark etmiyor. Saldırmıyor. Biz de böyle alttaki paraları alabiliyoruz arkadaşlar. Hangi şekilde e, girersek girelim zaten E, fark etmiyorlar. İkinci ayımızı da kurtardık. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şu tarafa çıkmamız lazım. Onun için de hemen şu taraftan farelerle uğraşmadan yeni bir araba alacağız. Arkadaşlar şu fareler bize e, vurunca arabadan düşüyoruz. Dikkat etmemiz lazım onun için. Arkadaşlar içeri girince şurada bir tane çıkartma var. Onu da hemen alalım. Tamamdır. Ama bulunca normalde bir tane ses gelmesi lazım da gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, yolu ben ana doğru tam boşluğun olduğu yeri geçmişim. Arkadaşlar herkes tam şurada boşluk var diyor ama boşluk yok. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar şurada da para olması lazım. Hemen oradan da alalım paramızı. Geç bastım yanlışlıkla. <clears throat> Hemen şuradan da geçip diğer parayı alalım arkadaşlar. Ses olmadığı için çok sıkıcı gelebilir ama söylediğim gibi ses olunca da e, aşırı çok ses geliyor. Sesi full kıssam da olmuyor. Hemen şuradan anahtarımızı alalım. Arkadaşlar şunlar fazla ses çıkarıyor gibi sanki. Onları öldürmeden olmazdı ama şimdi uğraşamam. Tamamdır. Şunu da kurtaralım. Arkadaşlar birkaç altını toplamayı unuttuk gibi. Onun için de hemen şunu açıyoruz ki o labirenti doğan, e, dolanıp durmayalım. Arkadaşlar şunu almamız lazım ama şurada bir tane altın araba var. Onu da almak istiyorum. O e, daha hızlı. Ama bu da bir tane sandık için lazım arkadaşlar. Şu sol tarafta görüyorsunuz zaten. Evin arkasında. Hemen şu ileride sandığı alalım.
Arkadaşlar sandığı ben daha önce almıştım ama e, yine de oraya çıkacağım size göstermek için. Nasıl çıkacağımızı göstereceğim. Şuradan sola döneceğiz. Şu biraz sağdan gideceğiz arkadaşlar ki tam şuradan sola viraj alabilelim. Tamamdır. Arkadaşlar şuradan şöyle şuraya çıkacağız. Şuradan şuraya. Şuradan da şöyle buraya. Arkadaşlar buradan da ee, şu çıkıyor. Bir saniye. Heh, tamam. Bu çıkıyordu arkadaşlar. Bence pek iyi değil. Arkadaşlar şuradan da hemen e, bir ne vardı? Tamam. Arkadaşlar bu bizi merkeze atıyor. Şu tarafta da e, bir tane e, paralar, bir de e, almamız gereken e, emoji var son kalan. Şuradan çıkan ayıyla hiç uğraşmayacağım. Çok ses çıkarsa da her ne kadar hiç vaktim yok. Arkadaşlar şurada belli olmuyor da şuraya gelince şu duvarda belli oluyor. Şöyle gelince arkadaşlar dediğim gibi biraz açık görünüyor. Ve hemen biz de gidelim ve başka nerede para kaldı bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bakayım başka nerede para kalmış. Arkadaşlar şurada bir yer vardı para almak için ama e, çok para yok. Yeterince çıkmayabilir. O da biraz sıkıntı yapıyor. E, elimizde dört para varsayalım arkadaşlar. Şu kulede de kalmış ama onları alamayız şimdi. Çıkıp çok uzun sürer. Şuradaki birkaç parayı alalım. Buradan bize arkadaşlar dört para yeter. dört para da bir yerde var biliyorum ve tamamdır. Arkadaşlar bir koca evde yani bir sonraki bölümde yetmiş beş altın istiyor. Arkadaşlar şurada merdiveni açmıştık zaten. O yüzden başka yoldan gitmeye gerek yok.
Arkadaşlar işte şu. Ama e, şurada da para var. Oradan da dört tane alacağız ve yüz yirmi beş. Tamamdır arkadaşlar. Kurtardık. Bir ay kaldı. Ve onu da kurtarmaya şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar o da boss'un orada. Arkadaşlar az kalsın yürüye yürüye gidiyordum. Şu altın motosikleti unutmuşum. Tamamdır arkadaşlar. Gidebiliriz. Esselamu aleyküm. Hepsini teker teker indireceğiz zaten. Sen de, sen de, sen de ve sen de hepsi tamamdır. Arkadaşlar burada bir tane de labirent var. Onu da e, geçeceğiz. Ben biraz e, daha önce çok fazla geçtiğim için ezbereyim zaten bir kısmını. Ha, yok. Hep burayı karıştırıyorum ama. Şuradan da e, şöyle yok, bu taraf değilmiş arkadaşlar. Bu taraf mıydı? Evet galiba bu taraftı. Şuradan alta, şuradan sola, şuradan da yukarı. Tamamdır. Arkadaşlar bu pek bir şeye benzemiyor. E, çünkü bu tabi mumya tabutu. Şimdi de koruyucumuz. Arkadaşlar bunu yenmenin bir yolu var. O da şu. Bu taşların üzerine çekeceğiz. Şöyle vuracak. Hemen kaçacağız arkadaşlar. Şu taşın üzerindeyken bu bir canımız gitti. Şunu indirirsek kafasına tekrar indirelim. Yok, yetişmedi arkadaşlar. Arkadaşlar şunun ölmesi gerekiyor da ölmedi. Hemen bu buradayken yetişmedi galiba. Yetişti ve tamamdır arkadaşlar. Can şurada mıydı? Can arıyorum. Buraya çekeceğim.
Gelsin. Tam vuracakken biz de vuralım. Ve öldü arkadaşlar. Kolay oldu. Buradaki hiçbir boss benim için zor değil arkadaşlar bu oyundaki. Hemen bunu da bıraktık. Serbest. Arkadaşlar hemen şuradan gidelim ve evimize dönelim. Arkadaşlar bence güzel video oldu. Ee, eğer beğendiyseniz like atmayı, e, videoyu sevdiklerinizle ve tanıdıklarınızla paylaşmayı, hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlara en azından bir şeyler yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Selamünaleyküm. Tamamdır arkadaşlar, şimdi e, şu paraları da toplamamız lazım. Tamamdır. Şu tarafta da para var ve ağaçların üzerinde de var zaten. Arkadaşlar ağaçların üzerindeki paraları toplamak biraz gölün etrafını dolaşmayı gerektiriyor. O yüzden biraz uzun sürebilir. Şöyle şu tarafa geçelim. Son şu tarafta para kaldı arkadaşlar. Şunu da alınca tamamdır. Arabamızı alıp gidebiliriz. Sıradaki tarafa. Arkadaşlar sırada şuraya gideceğiz ama öncelikle şurada bir tane çıkartma var. Onu almamız lazım. Arkadaşlar e, şurada şöyle zıpladığınızda belli oluyor. Ben daha önce aldığım için biraz daha beyazımsı görünüyor arkadaşlar. Yoksa bu kadar da beyaz değil. Tamamdır. E, şunu da alıp gidebiliriz sıradaki yere arkadaşlar. Tamamdır. Müziği kapattığım için biraz sıkıcı gelebilir arkadaşlar ama müziğin de sesini kısamıyordum. O yüzden mecburen böyle yaptım. E, ayıları öldürmekle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hızlıca geçeceğim.
Arkadaşlar böyle geçilmiyor. Ee, onu kurtarmak için de şu taraftaki kolu çekeceğiz ama öncelikle şunun üzerindeki paraları alacağım arkadaşlar. Para biliyorsunuz önemli. Aşırı derecede. Yani tüm ayıları kurtarmamız için lazım. Hepsi birden buradan çıktı. Şuradan hemen alalım arkadaşlar ve tamamdır. Bunu da kurtardık. Arkadaşlar şu tarafta bir de e, şu tarafta da paranın olması lazım. Tamam. Şunları bastığımızda zaten araba çıkıyor. Ve sıradaki kısma gidebiliriz. Arkadaşlar şu fareler normalde e, tam vuracağımızdan geriye çekiliyor. Da, e, araba hızlı olduğu için bir şey yapamadı ona. Arkadaşlar şuradan e, altınımızı alalım. <clears throat> Şuradan da ayımızı kurtaralım arkadaşlar. Şurada paralar var. Bir saniye. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradaki paraları da alalım. Ve gidelim. Arkadaşlar şunlar çok e, tehlikeli denmez de gıcık diyebiliriz. Şu çöl tilkileri köyündeki e, tilkiler. Onlar da mor bal yemiş. Bir de akıllarınca e, fake atmayı öğrenmişler. Çevikler ya. Küçük ve etkili. Arkadaşlar o sesleri şu e, çöl ayılarından geliyor. Onlar da konuşmayı öğrenmiş. Şu tarafta mıydı? Yok. Arkadaşlar e, şu taraftan da altınımızı alamayıp Arkadaşlar hemen şuradan da altınımızı alıyoruz ve şöyle yukarı gidiyoruz, yoksa bir şey yapamayacağız. Arkadaşlar şuradan ayı çıkacak. Bu yerdeki kumlar zaten ayı çıkacağını belirtiyor. Şu arka taraftaki paraları da alınca hemen geçeceğiz. Arkadaşlar doksan paramız oldu. Yani bu da iyi. Şu anlık.